Sevgili dostlar merhaba. Bugün sizlere araç içi sigorta kutusundan bahsedeceğim. Lütfen aracınızın kitapçığını bir kez olsun okuyun. Eğer kitapçığınız yoksa PDF formatında internette hem İngilizce hem Türkçe PDF formatında doküman var. Şimdi araç içi sigorta kutumuz Renault bunu 260 olarak kodu olarak tanımlatmış. Bizim araçlarımızda hemen otomatik park fren kolunun alt tarafında bir kapaklı göz var. Gördüğünüz. Bu kapaklı gözü çektik aşağıya. Tekrar bir daha aşağıda bastığımızda herhangi bir kırılma olmaz, korkmayın. Şöyle gördüğünüz gibi değerler yazıyor. Hemen şu dik sol eşikte duran ünite bizim 260 olarak tabir edilen sigorta kutumuz. Şurada da yedek sigortalarımız. Bu da sigorta sökme aparatımız. Arkadaşlar araç içi sigorta kutusunda gördüğünüz gibi ulaşımı kolay. Ya bir şu mandalla söküyoruz. İki türlü, bir küçük kısmı bir de orta boyu tutmak için iki bölümü var. Şöyle mandallı şekilde çalışıyor. Şimdi gördüğünüz gibi şuralarda bir değerler var. Kesinlikle bu değerlere uygun atık sigorta varsa sigortanın nasıl attığını veya atıp atmadığını nereden anlayacağız? Bu kısımların artık ya bu kadar da yani bilmiyorsak buna yapacak bir şey yok. Her şeye sanaya koşmaya gerek yok. Ahmet'e Mehmet'i aramaya gerek yok. Kitapçığınızı lütfen dediğim gibi bir kez olsun okuyun. Bazı kısımlar boş görebilirsiniz. Bu fabrikasyon olarak boş bırakılmış olabilir. Bazılarında ise örnek veriyorum, benim araçta sunroof yok. Sunroof sigortası boş. Olmayan opsiyon. Bunlar da dediğimiz yedekler. Orta boy. Şunlar da küçük boy. Bu tablodan da aynı şekilde şöyle konumu bu şekilde. Örnek veriyorum, havalandırmamız çalışmıyor. 40 amperlik orta boy sigortamız var. Teyip çalışmıyor. 15 amperlik çakmaklık sigortası 15 amper. Bu şekilde bazı sigortalarımıza buradan kolaylıkla ulaşabiliyoruz. Tekrar sigorta kutumuzu kapatmak istediğimizde şurada iki mandalını ayak kısmını, A kısmını karşıladık. Evet, şu şekilde kapatıyoruz.